Serginin adı How U Feel. How U Feel olmasının sebebi nasıl hissediyorsun sorusu, nasılsın sorusundan aslında daha anlamlı ve daha spesifik bir cevabı teşvik eder. Bu insanın direkt iç dünyasını ve içsel duygu durumlarına daha içten bir cevabı yönlendirir bizi. Serginin genel temasında da göreceğimiz duygu yoğunlukları. Siz bazen negatif duyguları, asi bir direnişi, bir, iç, bir insanın iç dünyasındaki karmaşıklıkları, iç çatışmalarını, kültürel normlara başkaldırıyı ve varoluşu çatışmalarını göreceksiniz. Ve bunu bir fantastik dünyanın içinde, daha renkli, daha dinamik bir dünyanın içerisinde izleyerek, bu eserlerin içinde hissederek dokunma fırsatınız olacak. İzleyiciyle aslında en çok da eserleri yakından incelemesini, detaylarda belki kendilerinden bir parça bulmasını istiyorum. Bunu da dışa vurumcu bir akımla yansıtmayı istedim. Renklerle, metinlerle, imgelerle. İlk kişisel sergim çok uzun yıllar boyunca, bir yaklaşık dört beş yıl boyunca bu sergiyi eserlerine hazırladım. Kendim artık hazır hissettiğimi ve eserlerimle sanatseverlerle buluşturmaya hazır olduğumu hissettim. Kendi özgün dilimi inşa ediyorum. İnşa etmeye de çalışıyorum. Çünkü sanatçılık çok uzun bir yolculuk. Ve e, bu yolculukta e, önümüzde kendimizi geliştirmemiz gereken farklı alanlar, farklı disiplinlerde olmaya devam edecek. O yüzden hiçbir zaman aslında hazırım diyemeyiz. Şimdi bu sergiden sonra ikinci sergim için zaten hazırlıklara başladım. E, daha farklı disiplinlerde, belki de izleyicilerden aldığım e, etkilerle kendimi daha fazla geliştirerek e, yönlendireceğim.
Evet, D G Art Galeri'de e, bu sefer Ezgi Güneştekin'in eserleriyle beraberiz ve e, sanatseverleri Ezgi Güneştekin'i tanıtıyoruz. Ezgi Güneştekin'i tanıtıyoruz diyorum çünkü Ezgi Güneştekin camiaya ilk sergisiyle e, sanatseverlerle buluşacak D G Art Galeri'de. E, gençliği, heyecanı ve dinamikliği eserlerinde görüyorsunuz. E, canlı, parlak ve içinde karikatürize edilmiş figürler, minik geometrik formlar ve dengeyi sağlamaya Çalışması, karelerin içinde, kadrajın içinde büyük bir emek var. Dijital çalışmaları var, akrilik ve karışık teknik çalışmaları var. otuz dört eserden oluşuyor galeride eserleri Ezgi Güneştekin'in. Ezgi Güneştekin'le tanıştığımızda ve eserlerini atölyesinde gördüğümde renkleri, o kadrajın içindeki dokular beni çok etkiledi. Ve merak ettim, bu kadar neon renk, bu kadar canlı, patlak renklerle, bu kadar minik figüratif çalışmalar, e, geometrik formlar iç içe. Hocam e, ben Amerikan e, R and B ve hip hop dinliyorum resimlerimi yaparken. Dinlediğim tek müzik tarzı bu ve bunun üzerinde de o duygularla çalışıyorum dedi. E, ben de hemen e, biraz uzak olduğum için e, o tarz müziğe dinledim. Evet, o din, müziği dinledikten sonra, o tarzı biraz benimsedikten sonra Ezgi Güneştekin'in sanatını da e, gerçek anlamıyla tanımış oldum. E, çok genç, çok dinamik, e, camiaya heyecanla giriş yapan bir sanatçı Ezgi Güneştekin. Kendisiyle gurur duyuyorum. Kendine o özgüveniyle, e, bu kadar e, çabuk sürede, E, bu otuz dört eseri, çabuk diyorum çünkü o kadar minik detaylar var ki çalışmaların içinde. Evet, dört yılda hazırlanılmış ama o minik detayları büyük bir sabırla çalışmış. E, gurur verici, etkileyici gerçekten. E, ben inşallah e, Ezgi'yi ileride çok çok iyi yerlerde göreceğim. Çünkü çok enerjik ve çok e, dinamik giriş yapıyor. D G Art Galeri'de bir ay boyunca Ezgi Güneştekin'in eserlerini sanatseverlerle buluşturacağız. E, bu sezonun son sergisi D G Art'ta Ezgi Güneştekin olacak. Ezgi Güneştekin'i tanımak isteyenler bence D G Art'a koşarak gelsin. Bu dinamizmi, yazın canlı renklerini, o coşkusunu yakından görsünler isterim.